Efendim şu gök kubbenin altında yaşayan her kula bir musibet olur. Bazı musibetler efendim cezadır. Cezadır. Yanlış yaptığımız bir şeyler vardır. Allah'ın gerek kainata koyduğu kanunlara uymamış olabiliriz. Bu sebeple efendim bir takım musibetler başımıza gelir. Ne bileyim, yeryüzüne koyduğu kanunlar var Cenab-ı Hakk'ın. O kanunlara riayet etmemişsinizdir. O ayetlere dikkat etmemişsinizdir. Oradan dolayı size bir takım musibetler gelir. İşte temizliğe riayet etmezsiniz. Ona göre bir takım virüsler türer, canınıza okur. İşte zemin etütlerini doğru yapmamışsınızdır. Efendim, deprem bölgesinde yaşadığınızı keşfettiğiniz halde sağlam bina yapmıyorsunuzdur. O tabii olarak depremler meydana geldiğinde de bir şekilde başınıza nice nice musibetler gelebilir. Evet, bu musibetlerin bir kısmı hatalarımız sebebiyledir. Belki birçoğu. Yani Cenab-ı Hak hiçbir zaman kuluna zulmetmek istemez. Zulmetmez zaten. İnsanlar kendi kendilerine zulmederler. Birçok ayette böyle buyrulur. Demek ki insan olarak biz bir kere sanki her şey bizim elimizdeymişiz gibi dikkatli bir şekilde plan yapmak, yaptığımızı sapasağlam yapmak, her şeyimize dikkat etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğumuzu bileceğiz. Fakat musibetlerin hepsi de, başımıza gelen musibetlerin hepsi de suçumuz, günahımız sebebiyle olmayabilir. İmtihan kastıyla gelir. Nitekim Cenab-ı Hak وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Mutlaka ve mutlaka sizi deneyeceğiz, sınayacağız. Korkuyla sınayacağız der. Mallardan, evlatlardan ve ürünlerden yana bir takım eksiltmeler yaparak sınayacağız. Ölümler olacak, kayıplar olacak, sınanacaksınız. Ve beşşiris sabirin, sabredenleri müjdele buyurur Yüce Rabbimiz. Demek ki mümin olsun, kafir olsun, her insanın başına bir takım musibetler gelir. Musibetlerin bir kısmı kendi yapıp ettiklerimizden gelir. Bir kısmı imtihan kastıyla gelir. Müminin ayağına diken bassa, sabretse ondan bile ecir alır der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun için derler ki başa gelen musibetler mümin insan için ya bir hatırlatmadır, yanlış bir şey vardır, bize dikkat çekmek içindir. Ya efendim günahlarımıza kefaret olur ya da derecelerimizi yükseltir. Bu yönüyle başa gelen musibetlerin birçok çeşitleri vardır. Ancak insanoğlunun çoğu zaman musibet dediği şeyler Rabbimizin buyurduğu gibi elimizin kazandığı, yani bizzat kendi suçlarımız sebebiyle olur. Trafiğin kendine göre bir akış kuralları var. İşte arabanızın bakımını yaptırmanız, ışıklara dikkat etmeniz, değil mi? Bunlara dikkat etmeden gidersiniz.
Efendim, kaza yaparsınız, başınıza bela alırsınız. Aynı şekilde şu aleme konmuş olan, şu hayata konmuş olan nice nice trafik işaretleri var. Her alana yönelik. İlişkilerimize yönelik böyle trafik işaretleri var. İlişkileri doğru yönetmezsiniz, doğru cümle kurmazsınız mesela, doğru davranış göstermezsiniz, başınıza bela alırsınız. Onun için efendim çoğu zaman başımıza gelen musibetlerin çoğu, belki tamamına yakını, kendi yapıp ettiğimiz ya da yapmamız gerekip de yapmadığımız şeyler sebebiyle olur. Bir şeyi yapmamak da bir şey yapmaktır aslında. Yani gereğini yerine getirmezsiniz, orada da bir şey yapıyorsunuz. Bir yanlış bir şey yapıyorsunuz. İhmal ediyorsunuz mesela. İhmal etmek de bir iştir, bir ameldir efendim. Gereği gibi yapmıyorsunuz. Sağlam yapmıyorsunuz. O işin hakkını vermiyorsunuz. Bütün bunlar netice itibariyle musibet olarak size dönüyor. Bu sebeple sanki her şey sizin elinizdeymiş gibi dikkatli bir hayat sürmeye yönlendiriyor bu ayet-i kerime. Ve Cenab-ı Hak ayetin sonunda ve yafu an kesir, birçoğunu da Allah diyor affediyor. Yani aslında yapıp ettiğiniz şeyler karşılığında öyle başınıza belalar gelme ihtimali var ki Allah bir kısmını diyor, hatta birçoğunu diyor adeta affediyor. O yaptığınız kusur sebebiyle gelecek bela size gelmiyor. Gelecek musibet size gelmiyor. Nitekim Fatır Suresi ayet 45'te şöyle buyurulur. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Şayet Allah insanları yapıp ettikleri yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı, muahaze etseydi, yerin üstünde tek bir canlı bırakmazdı. Yani o kadar hatamız, kusurumuz var. Fakat onlara belirlenmiş bir vadeye kadar mühlet veriyor. Vadeleri dolduğundaysa herkes anlayacaktır ki Allah kullarını hakkıyla görüp bilmektedir. Evet. O vade gelince bazen bir süre var. O süre gelince artık geri bırakılma da olmuyor. Bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu yönüyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bu konuyla ilgili birçok tabi hadisleri var. Bir hadisini okuyalım. Kim dünyada bir günah işleyip de bunun cezasına uğrarsa Allah adaleti gereği onu ahirette ikinci defa cezalandırmayacaktır.
Kim bir günah işleyip de Allah onu örter ve bağışlarsa, Allah kereminden ötürü bağışlamış olduğu bu günahı ahirette tekrar o kişiyi bu günah sebebiyle cezalandırmayacaktır. Burada ki bu ayetin tefsirinde İbn Abbas Hazretleri de ve yafu an kesir, işte çoğunu da Allah affediyor ifadesinden bunu çıkarıyor. Bir de buradaki ayetteki başınıza gelecek musibetin dünyada mı ahirette mi? Bazı alimler diyorlar ki burada kastedilen ahirette sizin başınıza musibet olarak gelen her şey yapıp ettiğiniz şeyler sebebiyle olacak. Yani durup dururken orada bir başınıza bir musibet gelmeyecek. Kimi alimler de bunu dünyada olsun, ahirette olsun. Bir şey musibetse o musibetin gelişinde sizin kendi yaptıklarınızın mutlaka payı var. Payı çok. Hatta çoğu zaman efendim böyle. Bu şekilde izahlar da aslında ayetin muhtevasından çıkabilir. Fakat ayet tabi burada dünyada ve ahirette diye bir ayrım yapmadığı için genelde bunu sadece dünyada ya da sadece ahirette diye değil, her iki dünyada da, her iki alemde de bu sünnetullah dediğimiz Allah'ın kanunu böyle cereyan ediyor, cereyan edecek diye bilmek lazım.